İnsanlara hüsn-ü zanla bakabilmek için ben kötüyüm onlar iyidir diye bakıyorum. Bu bakış doğru mudur? Yahut Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin manevi bakışını kazanabilmemiz için ne yapabiliriz?
Evet, yanlış yapıyor arkadaş. Kesinlikle yanlış yapıyor. Önce doğru bakmak gerekir. Doğru bakış nasıl bir bakıştır? Doğru bakış, ben kötüyüm, onlar iyidir bakışı değildir. Evet, söylediği biraz önce, Resulullah Efendimiz'in nazarıyla nazar etmesi gerekir. Resulullah Efendimiz nazar ederken ben kötüyüm, onlar iyidir mi dedi? Hayır. Bu bakış yanlış bir bakıştır. Ee, kardeşimiz önce gönlünü düzeltmelidir. Bakışını düzeltmelidir. Şöyle bakması gerekir. Ben Allah'ın kuluyum. Allah'ın benim üzerimde bir muradı var. Nedir muradı? Ona kul olmam, ona abd olmam, onu sevmem ve onun için sevmem. Aynı şekilde ana baba hakkı vardır. Onların bize yaptığı iyilikten, güzellikten, ikramdan dolayı şükrana layıktırlar, teşekküre layıktırlar. Onlara o gözle bakması gerekir. Evet, insanlara bakarken onlar benden iyidir deyip e, bakarsa bu hüsnü zan olmaz. Bu taklidi bir e, yanlış olur. Bu yanlıştır bu. Ne demesi gerekir? Bu Allah'ın kuludur. Allah'ın bu kul üzerinde, bu kullar üzerinde bir muradı vardır. Bununla beraber Allah ona kabiliyet vermiş, ilim vermiş, akıl vermiş, irade vermiş. Artık o kendi kulluğunu kendine göre yapmaya çalışıyor. Ya da yanlış yapıyordur, yaptığı yanlışın doğru olduğunu zannediyor. Ama ben Allah'ın kuluyum. Benim Allah'ın nazarıyla, Resulünün nazarıyla nazar etmem gerekir. Allah'a göre, evet bu onun kuludur ve bunun hesabı Allah'a aittir, beni ilgilendirmez. Beni ilgilendiren benim hesabımdır. Ben ona Allah'ın kulü olarak bakarım. Rabbim bana nasıl bakmamı emrediyor? Bir kul olarak bakmamı emrediyor. Eğer elimden geliyorsa ona yardım etmem gerekir, ona ikram etmem gerekir. Varsa hatası, kusuru, yanlışı onu hoş görmem gerekir, affetmem gerekir. O benden üstündür diye değil. O kuldur, ben de kulum. Ben kendi kulluğumu yapıyorum. Onun hangi halde olduğunu Allah biliyor. Belki Allah'a yakın biridir, belki uzak biridir. O, onun hesabı Allah'a aittir, bana ait değildir. Bana ait olan benim hesabımdır. Rabbim böyle bakmamı seviyor, böyle bakmamı emretmiş. Böyle baktığımda Rabbimin sevgisini, rızasını kazanabiliyorum deyip kendi gönlünü Rabbine göre ayarlaması gerekir. Karşısındaki için hüküm vermek yanlıştır. Benden iyidir, şundan iyidir ya da kötüdür demek doğru değil. Bize düşen kendi hesabımızı görmektir. Evet, Allah'ın nazarıyla nazar edip, Allah'ın onun üzerindeki muradını görüp, kendi üzerimizdeki muradını görüp, Allah'ın muradı üzerimizde gerçekleşsin diye karşımızdakine muamele etmektir. Karşımızdaki bir gayrimüslim de olabilir. Ona bu benden daha iyidir diyebiliyor muyuz? Diyemiyoruz onu.
Evet, ne buyurdu? Eğer iman etmişseniz üstünsüzsünüz. Üstünsün. Ama üstünlük taslamıyorsun. Bu imandan dolayı evet, Allah'ın hesabını yapıyor. O kula nasıl muamele edilmesini Allah emretmişse, sevmişse öyle muamele ediyorsun. Böyle bakınca Allah'ın nazarıyla nazar etmiş oluyor. Resulünün nazarıyla nazar ederken nasıl nazar ediyorsun? Önce o Resulullah Efendimiz alemlere rahmettir. Allah öyle buyurdu onun için. Rahmetle bakıyoruz. Hatası, kusuru, yanlışı ne olursa olsun rahmetle bakıyoruz. Yardıma ihtiyacı varsa yardım ederek o rahmeti bir de amelimizle ortaya koyup ispatlıyoruz. Aynı şekilde Resulullah Efendimiz davetçidir, müjdecidir, uyarıcıdır, şahittir. Ona örnek olmaya, şahit olmaya çalışıyoruz. Varsa yanlışı uyarıyoruz, ikaz ediyoruz. Evet, hikmetle, en güzel sözle, en güzel şekilde uyarıyoruz, doğruyu öğretiyoruz. Aynı şekilde güzel yapıyorsa onu müjdeliyoruz, doğru yapıyorsun, yoluna devam et deyip ona yardım ediyoruz. Ee, Resulullah Efendimiz'in bakışıyla da evet böyle olup böyle muamele ettiğimizde Resulullah'ın nazarıyla nazar etmiş oluyoruz.